Hepinize arkadaşlar, bugün sizlere e, Happy Mod'u göstereceğim. Happy Mod'da tüm oyunların hilesi bulunmakta. Mesela şurada Minecraft var. Minecraft'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar mesela burada arkadaşlar e, altta modu yazıyor. Kilitli ölümsüzlük. Ve arkadaşlar çalışma yüzdesini veriyor. yüzde yetmiş bir çalışma yüzdesi var bunun arkadaşlar. Ne alaka bu? Burada arkadaşlar yanında orijinalini de veriyor. Google Play Store olanı da veriyor. Burada fotoğraflar var arkadaşlar. Burada yazısı oluyor. Versiyonları da var başka arkadaşlar burada. Buradan bulabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada oyun oyun bölümü var. Burada da tavsiye edilen oyunları falan veriyor. Burada e, Android uygulamaları var. Burada da hızlı oyunlar var arkadaşlar. Buradaki oyunları indirmeden oynayabiliyorsunuz. Mesela e, Brawl Stars Port Portep Portape, e, Snowball nokta i o mesela arkadaşlar, Crazy Kick, Parkour Race. Kategorilerde arkadaşlar aradığınız oyunlar mesela Arcade, simülasyon, Racing, strateji oyunlar var. Başka örne başka oyunlara örnek vereyim arkadaşlar. Free Fire mesela. Burada mesela arkadaşlar burada mesajlaşma bölümleri var. Para mesajlaşma falan. Biz de bakalım buradan. Green Free Fire. Bak hemen bunu indirme şey verdi. Hemen siz indirmeden veriyorsun mod. Mesela arkadaşlar mod, mega mod bölümü bu. Yüksek amaç asist. Clargus ve vücut korumaları falan. Öyle şeyler var arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Altı linkini vereceğim.